Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz bakalım? Bir son durum videosu atayım dedim. Bayağıdır atmıyorum. Şöyle başlayayım. Burada böyle bir yirmi beş otuz civarı farklı e, çiftlerden büyüyen yavrularım var. Şurada da aynı şekilde dipte takılan yavrularımız var. Burada büyüyen daha e, bir haftalık yavrularım var. Burada e, yani büyümüş ve şu anda e, satışta olan koi dişi betalarım. Şu alt kısımda büyüyen yine farklı balıklardan olan bir yüz yüz yirmi kadar yavrum var. Aynı şekilde burada da bunlar kardeş gerçi ama bu akvaryumu bölmüştüm daha hızlı büyüsünler diye. Şurada bazıları daha hızlı büyüdü. Şunlar daha ağır büyüyor. Ondan sonra dönüyorum. Şurada renk almayan balıklarım var. Onları çöp, çöp kovasına koydum. Orada duruyorlar. Şurada büyüyen e, yavrularım var. Bir kırk kırk elli kadar. Artık bazıları tekleme boyutuna gelmişler. Burada da yine, burada şimdi saklanıyorlar ama yani bir kırka yakın falan yavru da burada var. Su değişimi yapacağız bunlara. Şu kısımda yeni çıkmış yavrularım var. Şurada ve şurada olmak üzere bir yaklaşık yüz elli kadar falan. Burada teklediğim ve sizlere video çektiğim balıklar var. Bir kısım kaldı. Burada çıkmış dört, dört çift half moon eşlemiştim. Çıkmış yavrular var. Ee, çıktıktan beri hiç bakmıyorum. Yani bir iki günlük yavrular. Yarın ayıracağım baba, babaların hepsini. Burada biliyorsunuz dişi beta akvaryumum var. Koyu dişilerim. Bitkiyi çok seviyorlar bunlar. Hop hemen bitkilerin arasına giriyorlar. Burada da bir yirmi beş otuz. Burası benim bir damızlık akvaryumum aslında. Burada da bitki akvaryum var. Biliyorsunuz platiler, plati, plati seviyorum. Burada teklediğim balıklar var. Şöyle göstereyim. Bunlar zaten artık hazırlar boyutları. Şöyle göstereyim. Şurada da var aynı şekilde. Burada kaplarla ilgili bir temizliğim var. O kavanozlara aldım. Şurada teklediğim bazı balıklar var. Şurada var ama biraz dağınıklar. E, çünkü yeni yavrular gelecek, teklenen yavrular. E, onları tekrar düzenleyeceğim. Şu küçük, küçük kaplardan alacağım. Şimdi zaten su değişimi yapacağım. Ee, onunla ilgili de biraz bilgi vereyim. Bir saniye.
Biliyorsunuz bir tane gider, e, böyle gider kovam var. Pis su kovam var. Tüm su değişimini bu pis su kovasına yapıyorum. Ve bu pis su kovasından da buradan şansıma yanımda hemen bir tuvalet var. O tuvalete koyuyorum. Buradaki siyah kutular da yeni boylandırma, yeni boylandırma kasalarım arkadaşlar. Ee, bu kasalar e, yani e, şey alıyor. Bir seksen litre su, su alıyor net olarak. Onları şöyle koyacağım. Şunu kaldıracağım. Bu akvaryumdaki bölmeleri kaldıracağım. Bu akvaryumu şuraya, buraya koyacağım. O küçük kovaları buraya koyacağım. Ve şöyle bir karar aldım mecburen. Akvaryumların hepsine, büyük akvaryumların hepsine e, böyle naylon koyacağım arkadaşlar. Naylonun içine suyu dolduracağım. Yani akvaryumların içinde su değil de naylonların içinde olmuş olacak. Çünkü geçenlerde bir su taştı burada bayağı bir. E, yani bayağı uzun zamandır da burada olduğum için su bunun e, böyle birikmiş. Dur kızım. <laughs> Bir dakika dur. Su burada birikmiş. Su, en son su taşmasıyla birlikte tabii komşuya da biraz su gitmiş oldu biraz. Ee, bu yüzden ve bu işi bu odada yapmaya devam ettiğim için olabildiğince akvaryum kullanmamaya çalışacağım artık. Şu akvaryuma bile, şuna bile suyu tamamen doldurmayacağım. Bu akvaryuma da yine böyle naylon yapacağım. Ee, balıkları naylon içine içine salacağım. Yani litrede bir kaybım olmayacak. Daha güvenli bir ortam olmuş olacak. Sadece şurada bir iki akvaryum, e, yani böyle bir cama cam akvaryum olarak bir iki akvaryum kullanacağım. Nedeni ise akvaryumlar, yani yılların akvaryumu şu akvaryum arkadaşlar. Yani bir yirmi yılı var neredeyse bu akvaryumun. E, saatli bomba yani. Ve de bu işi e, benim gibi evde yapıyorsanız zor. Şurada büyük bir paludarium akvaryumu var, biliyorsunuz bunu daha önceki videolarımdan. O akvaryum da öyle yani aynı şekilde saatli bomba o akvaryumda. E tabi su dolduruyorsunuz, su, su çekiyorsunuz. Akvaryum ne oluyor? Bir geriliyor, bir yumuşuyor, bir geriliyor, bir yumuşuyor. Çat diye akvaryum ayrılabilir. Ee, öyle bir şey olmasını istemiyorum. Öyle olduğu zaman yani tribe giriyorum. O yüzden hiç tribe girmek istemiyorum. O akvaryumun içine de aynı şekilde naylon koyacağım ki şey olsun. Yani e, güvenlik önlemimizi almış olalım. Bu akvaryumda balkondaki su piresi akvaryumu. Bunu tamamen üretim akvaryumu yaptım bu akvaryumu. Bur- burada sürekli bir üretim oluyor.
Şu kapları, bu kaplar güzel. Bunlar da seksen litre su, su alıyor. Yalnız ama bunları da sonuna kadar dolduğunuz zaman bunlarda da biraz bir genleşme oluyor. Onu engellemek için de bunları e, burada boşalttıktan sonra şuralarından birbirine bağlayacağım ki genleşme olmasın çok fazla. Birbirine tutsun diye onları da yukarı koyacağım. Çünkü yavrular yukarıda dursun. Yukarısı sıcak olduğu için e, yani şey oluyor. E, zaten ısıtıcı takmıyorum. Bir de şöyle bir radyatör çalıştırmaya başladım bu odada. Biliyorsunuz bundan bir, e, bir hafta on gün önce kar falan vardı. Çok soğuklar oldu. Artık tek başına buradaki radyatör yetmiyor. Ee, şey de yetmiyor. Ee, yani ısıtıcılar, her akvaryuma ısıtıcı takmak da başa çıkmaz. Daha pis şey olur. Şeye sokma kızım yalnız. Tamam tamam kızım, sokma, olur mu? Tamam. Tamam kızım. Ee, işte mecburen böyle bir şeye geçtim. Şu anda baya baya bir sıcak burası. Sauna gibi falan. Böyle yani gelişmeler var. Gelişmelere e, gelişmeler oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Görüşürüz.